Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde array'leri yani dizileri öğreneceğiz. Diziler aynı isme ve yapıya sahip hafıza konumlarının gruplarıdır. Bir diziye birden fazla bilgi girebiliriz. Yani bir dizi birden fazla eleman içerebilir arkadaşlar. Şimdi vereceğimiz örnekle dizilerin nasıl çalıştığını daha iyi anlayacağız. İlk olarak dizimizi tamamlayalım arkadaşlar. Yani array'imizi int array diyelim. Buna herhangi bir isim verebilirsiniz. Ben array dedim. Ee, ve array'i arkadaşlar, yani dizimizi e, köşeli parantezlerle ifade ediyoruz. Burada tanı, normal daha önceki tanımlamış olduğumuz değişkenler gibi tanımlıyoruz. Fakat e, array'de kaç tane eleman olacağını tanımlamamız gerekiyor başlangıçta. Buna beş diyelim arkadaşlar. Yani bu array'imiz beş tane eleman içermektedir. E, array'de en fazla karıştırılan konu şudur arkadaşlar. Array'in beşinci elemanıyla beş array ile beş elemanlı array ifadesidir. Burada tanımladığımızda arkadaşlar beş tane elemanın olduğunu belirtiyoruz. Ve array'ler sıfırdan başlar. Yani diziler sıfırdan başlar. Bundan dolayı beş tane tanımladığımız bu dizimiz sıfırdan başlayacak. sıfır, bir, iki ve üç değerini alacak. Örneğin şöyle bir değişken yapalım. Array sıfır değerine, çünkü sıfırdan başlıyor bunlar, bir diyelim arkadaşlar. Daha sonra array dedik. iki değerine, pardon, array bir değerine beş diyelim. Farklı bir değer girelim. Ardışık olmasın. Array üç değerine, pardon, üç, üçüncü array değerine iki girelim. Ve farklı olsun. Array yetmiş altı olsun. on iki olsun. Evet arkadaşlar, beş tane array'imizi, dizimizi tanımlamış olduk. Ben e, dizi kelimesi yerine array kullanacağım arkadaşlar. Çünkü e, dizimizi dediğiniz zaman sanki farklı bir şey ifade ediyormuşsunuz gibi oluyor. E, array sıfır değerine biri atamış olduk.
Ee, daha sonra e, bu şekilde array'lerimizi tanımlamış olduk. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi array en son dört değerini aldı. Fakat sıfırdan başladığından dolayı beş tane değişken tanımladık. Yani buradaki beş arkadaşlar array'in kaç tane elemanı e, olduğunu ifade etmektedir. Bunu kesinlikle şununla karşılaştırmayın arkadaşlar. Ee, array'in dördüncü elemanıyla array dördü karıştırmayın. Çünkü dördüncü eleman arkadaşlar sıfırdan başladığından dolayı array'in dördüncü elemanı budur. Fakat array dört yani dizi dört farklı şeydir. Bu beşinci ifade e, değerdir. Bunu e, ileriki derslerimizde daha net bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi printf ile arkadaşlar ilk array değeri diyelim ve yüzde D ile bu ifadeyi bastıralım arkadaşlar. Virgül array sıfır diyelim ve bu değeri ekrana bassın. Compile run diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya array sıfır dedik. Array sıfır değerimiz birdi. Dolayısıyla biri basmış olduk. Bunu değiştirelim arkadaşlar. Sadece şu ifadeyi kaldıralım. Ee, array'leri basalım ekrana. Compile run diyelim. Array bir değerimiz burada beş olduğundan dolayı direkt beşi bastı. Şimdi e, array'deki değerleri tek tek printf ile bastırmak yerine arkadaşlar for döngüsü kuralım. For diyelim. Şurada herhangi bir değişken tanımlayalım. İ olsun değişkenimiz. E, for i diyelim. Sıfırdan başlasın. I küçük eşittir dört olana kadar i'yi arttır. Ve printf'le de arkadaşlar buraya da i diyelim. Printf'le tüm değerleri tek tek ekrana bassın. Ve e, şuraya array yüzde d eşittir diyelim. Yani birinci array, ikinci array şeklinde gitsin. Buna da arkadaşlar i artı bir diyelim. Ya da şunu şöyle daha net bir şekilde ifade edelim arkadaşlar.
Burada şunu yaptık arkadaşlar. Ee, printf dedik. Yüzde D, bu ilk yüzde D'miz i artı bire atadım. Yani ne demek bu? İ değeri sıfırdan başlayacağından dolayı, yani array'imiz sıfırdan başlıyordu. Ee, bunu bir yapacak. Yani bir diyecek. Birinci array'imiz. Bu sıfırdan başlayan array aslında bizim birinci dizimiz. Ee, birinci array değeri yüzde D diyecek ve o değeri atayacak. Yani sıfır. Ee, sıfır array sıfır atayacak. O da bire eşit olacak. Daha sonra arkadaşlar e, i değerimiz iki ol, bir olacak burada. bir olduğu zaman bu ikinci array'imiz, yani şu array'imiz. Bu array e, buraya bir koyacak. Çünkü sıfırdan başlamıştık. bir e, ve beşi görmüş olacağız. Bu şekilde tüm array değerlerini bastıracağız arkadaşlar. Compile ve run diyelim arkadaşlar. Bunu hemen şu ifademizi arkadaşlar e, Ctrl N ile bir sonraki satıra geçirelim. Bu şekilde başlasın. Birinci array değeri bir, ikinci array değeri beş. Bu şekilde hepsini basmış olduk. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Array'deki en e, önemli şey, en fazla yapılan hata, array'in birinci elemanı sıfırdan başladığından dolayı array sıfırdır. Array'in ikinci elemanı array bir olarak tanımladığımız bu değişkendir. Çünkü sıfırdan başlıyoruz ve bir eksiğini söylememiz gerekiyor. Yani beş elemanlı array'in son elemanı array dört şeklinde ifade ettiğimiz değerdir. Şunu daha güzel bir hale getirelim arkadaşlar. Bunu sadece e, yeni başlayanlar, array konusunu daha önceden bilmeyenler için anlaşılabilir hale getirmek istedim. Bunu şu şekilde tanımlayabiliriz arkadaşlar. Eşittir dedikten sonra süslü parantezler içinde şu ifadeleri yazabiliriz. bir, beş, üç, yetmiş altı ve on iki şeklinde yazabiliriz. Tabi araya virgül, virgül koyacağız arkadaşlar. Bunlar virgülle ayırt etmiş olacağız. Şimdi compile ve run diyelim arkadaşlar. Şu komutlarımızı kaldıralım. Hatta bunu şöyle yapabiliriz. Daha önce dediğim gibi komut haline getirelim. Bu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar, bunlar herhangi bir işlevi yok artık. Sadece yorum gibi. Şimdi compile run diyelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine aynı değerlere bastı. Hatta şunu kaldıralım, daha net görelim. Tekrar compile run diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek tek değeri bastı. Bu sıralama e, array'deki sıralamanın aynısıdır. Yani bu array'in ilk elemanı, ikinci elemanı, üçüncü elemanı şeklinde devam etmektedir. Şimdi program biraz değiştirelim arkadaşlar. Bu array değerlerini kullanıcı kendisi girsin ve bunu ekrana tek tek bastıralım tek, e, aşağıda yazmış olduğumuz komutlarla. Printf diyelim. Ve beş tane sayı giriniz diyelim arkadaşlar. Ve bunu scanf ile e, atayalım arkadaşlar. Scanf diyelim. Tabi burada arkadaşlar for döngüsü kurmamız lazım. Yani e, birden fazla değer gireceğinden dolayı for i eşittir diyelim arkadaşlar. Sıfırdan i küçük eşittir dört olana kadar i'yi artır diyelim ve scanf ile arkadaşlar bunu atayalım. Array demiştik. Ve diğer bir şey de arkadaşlar, bunlar köşeli parantez, normal parantez değil. Buna i diyelim. Ve scanf ile arkadaşlar tüm değerleri e, array'imize atamış olalım. İşte bu dediğim gibi sıfırdan başlayacak. Çünkü array sıfırdan başlıyor. Array sıfır atacak. Daha sonra array bire değer atayacak. Bu şekilde e, girmiş olduğumuz e, istediğimiz sayıları girmiş olacağız. Ve daha sonra arkadaşlar yine e, aynı değişkeni kullandım. I değişkenini kullandım. E, bu değerleri ekrana tekrardan basacak arkadaşlar. Şimdi compile ve run diyelim. beş tane sayı giriniz. üç, dört, sekiz, otuz diyelim. dört oldu. Bir tane daha girelim arkadaşlar. bir olsun. Gördüğünüz gibi e, birinci array değerimiz üç. Daha sonra dört girdik. Daha sonra sekiz girdik. otuz girdik ve bir girdik. Bunu listelemiş olduk arkadaşlar. Eğer array'in herhangi bir değerini bastırmak isteseydik, örneğin şuraya e, hemen yazalım printf Yüzde D diyelim. Array üç diyelim. Burada array'in üçüncü yani array üçü basacak arkadaşlar. Bu array dördüncü elemanı çünkü sıfırdan başlıyor. Tekrar tekrar söylüyorum çünkü çok fazla karıştırılan bir konu. Tekrar girelim hemen. üç, dört, beş şeklinde girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk olarak array'in üçüncü elemanı yani dördüncü array değeri dördü buraya bastı. Girmiş olduğumuz sayılardan sonra. Evet arkadaşlar, bu dersimizde array yani dizi konusuna giriş yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde yine bu konuya devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.